Çok farklı.
Zor deplasman bir kere.
Ne baskısı vardı bir de biliyor musun Kutlu?
Ne hocam?
Davul zurna baskısı vardı. Onunla ilgili bir anımı da anlatayım mı?
Buyurun hocam.
Şampiyonlar Ligi maçından direkt Elazığ'a gittik. iki bin iki iki bin üç. Elazığ'da maç oynuyoruz. Sol açık oynuyorum. Ya davulla zurnacı abi bitmiyor. Ya zurnacı yorulmam mı? Tükürüğün bitmez mi? Davul zurnan senin bitmez mi? Oynayamıyorum, konsantre olamadım. Dibimde çalıyorlar. Tamam mı? Maçı ilk yarıda sıfır sıfır mı? Çok da kötü oynuyorum. Ee, takım da kötü oynuyor. Gidemiyoruz yani. Gündüz maçı. Devre arası girdik. Hoca taktik veriyor. Fatih Hoca. Ben eşofmanımın cebinden parayı aldım. Şortumun burasına koydum.
<laughs> İkinci yarıya çıkarken.
İkinci yarıya çıkarken. Elazığ tribünlerine doğru gidiyorum. Oradan da küfür yiyorum. Oraya doğru gidiyorum ya. Yaklaştım baya. Onlara bir şey yapacağımı zannettiler. Elimi çıkardım. Davulla zurnacıya dedim ki alın bunu. Allah için çalmayın da top oynayın. Yeter dedim, kafam şişti ya.
Ne oldu hocam peki?
Çalmadılar o parayı aldılar. Çal, çalmadılar. Bir sıfır mı ne yendik ya.
Vallahi.